Herkese merhaba arkadaşlar. Raft'tan ikinci bölümden tekrardan karşınızdayız. Raft'ın ikinci bölümünden. Ee, şimdi bir önceki bölümümüzde böyle bir kanca atmıştık aşağıya. Kanca, daha doğrusu çapa galiba. Çapaydı bu. E, kova çapa yani. Plastik çapa mı öyle bir şeydi ismi. E, çok da önemli değil yani isimler. Yani onlara çok fazla takılmaya gerek yok. E, bu şekilde adanın kenarındayız. Adaya çok fazla yaklaşamıyoruz. Bir tane daha çapa atmamız lazım. Ama biz öncelikle şöyle bir olaya girişelim ufaktan. Araştırma masası yapabiliyor muyuz şu anda? Yapamıyoruz tabii ki. Odunumuz eksik şu anda maalesef. Hemen biz bunu kaldıralım. Bu adayla da maalesef herhangi bir şekilde e, iş yapamayacağız. Bu adaya da yaklaşamayacağız. Şöyle sağ tarafa doğru akıntıya vuralım kendimizi. Dostumuz köpek balığı da yanımızda takılıyor. Bir adam bir köpek balığı şeklinde videomuzun kapak fotoğrafında görselde gözüküyor zaten. Bir adam bir köpek balığı olarak devam edeceğiz. Bakalım bize fayda sağlayacak mı bu köpek balığı ilerleyen zamanlarda. Hep birlikte göreceğiz zaten bunları. Sanırım sağlamaz ama bakalım göreceğiz. Şöyle hemen çapamızı, e, kancamızı attık bu şekilde. Evet, tahtalar geliyor. üç tahta. E, bizim hemen bir an önce şey yapmamız lazım. E, şöyle bir bakayım hemen hızlı bir şekilde. Ee, evet. Basit arıtma yapalım bir tane. Plastiğimiz yok ama maalesef. Birazcık sıkıntılı. Muhtemelen biz bu, bu malzemelerin tamamını kaybedeceğiz gibi duruyor ama bakalım. Umarım e, istediğim gibi olacak şimdi. Şu ilerideki akıntıdan da malzemeleri topladıktan sonra yapmamız gereken alabileceklerimizi alalım. Ondan sonra bakacağız duruma göre. Susuzluk birazcık sıkıntı olmaya başladı. Yani normalde çapa yapmanızda bir fayda yok yani aslına bakarsanız başlangıçta. E, çapaya boşu boşuna malzeme harcamış olursunuz. Biz ufaktan bir gereksiz malzeme harcayışı yaptık maalesef ama onu toparlamak tamamen bizim elimizde gene. Bakalım toparlayabilecek miyiz? Belki de yeni save'e geçeceğiz yani hiç belli olmaz bu işler. Şöyle hemen atıyorum. Bu elimizi aldık. Şöyle tahtayı alalım. Tabi alabilirsek. Evet, kancamızın da canı bayağı bir az şu anda. Hemen şu sol tarafa doğru çekelim kendimizi. Evet, birazcık yorulduk. Susuzluk başladı tabii ki, bayağı bir susuzluk var. Bunlar hep sıkıntılı şeyler. Şöyle aldık bunu. Bunu da aldık. Ee, araştırma bilmem bir şeyler açıldı. Radyo mu açıldı? Bir şeyler açıldı galiba şu anda. Şöyle bir bakalım. Basit arıtma yapamıyoruz hala. İki tane daha plastik lazım bize. Alıcı ve anten yapabiliyoruz şu anda. Evet, güzel aslında bakarsanız. Ama bakalım yapacak mıyız, yapar mıyız birazdan. Ee, şurada şey galiba küçük bir tane daha bizim gibi bot. Şey için ne lazım? Kürek için plastik lazım. Tabii onların hepsi masraflı, şu anda yapamayız. Bu şekilde hemen çekiyoruz kendimize. Bize küçük e, depo lazım bir tane aslında, hemen hızlı bir şekilde. Onu yapabiliyor muyuz? Peki bakalım hemen. Küçük depo. sekiz plastik lazım onu da maalesef. İnanılmaz malzemeler istiyor şu anda. Hemen bir tane daha çak, çaldık şey oradan plastik.
Evet, birazcık sıkıntılı durumdayız aslında bakarsanız. Oraya doğru da şu an çok fazla akmıyoruz, yani ilerleyemiyoruz. Malzemeleri yere atınca acaba ölecek miyiz onu merak ediyorum ama. Birazdan can e, son bara geldikten sonra bir ufaktan yere atalım. Belki umarım kurtulur yani. Şu anki durum gerçekten sıkıntılı yaşıyoruz yani, gerçekten inanılmaz sıkıntıdayız aslında bakarsanız şu anda. Evet, orada da bir sandık görüyorum. E, sandığa depolayabiliyor muyuz acaba ya da neler oluyor göreceğiz. Evet, bir şeyler aldık ama hemen bir atalım malzemelerimizi. Ya da küçük depo yapabiliyor muyuz? Yok, yapamıyoruz hala. Plastiğimiz var ama araştırma şeyi lazım galiba onun için. Evet, hemen bütün malzemeleri attık. Teslim ol ve yeniden doğ diyoruz. Evet, yere gitti galiba şu an bir sürü malzeme ya da hepsi üzerimizde şu anda. Ha, hepsi üzerimizde gibi duruyor ya. Bir tane bir şey gitmiş mi? Şöyle bir kontrol ediyorum. Yok, gitmemiş. Güzel güzel, kurtardık bu işi. Aynen, gayet güzel. Hemen bir tane kanca yapalım elimize kendimize. Hızlı bir şekilde. Kanca neredeydi? Ee, fırlatılabilir çapa değil, kanca şuralarda bir yerlerde, plastik kanca. Bir tane tahta ihtiyacımız var. Tahtaları atmışız. Aynen, gördüm onu şu anda. Tahtaları atmışız maalesef. Hemen köpek balığı da altımızda. Vallahi tehlikeli. Hemen kancayı yapalım. Plastik kanca işimize yarayacak oldukça. Bayağı bir ihtiyacımız olan bir şey zaten. Tabii karanlık olunca biraz sıkıntılı oluyor işler. Ee, onu çözmemiz lazım. Yani yatak yapmamız lazım onun için. Ama öncelikle şöyle bir büyütebiliyor muyuz? Yok, büyütemiyoruz. Tamam, güzel. Sıkıntı değil. Şimdi nereden saldırdı o? Hain çaldı bizim bir tane daha platformumuzdan. Güneş, güneşli doğuyor bu arada. Ee, küçük depo için plastik lazım. Bir tane daha bulacağız onu. on dört tane tahta lazım bize şimdi. En önemli malzememiz tahta. Ee, bir önceki bölümümüz on iki dakika olmuş galiba, birinci bölüm. Ondan bahsedecek olursak birazcık. Ee, on iki dakika olmuş. Henüz bu videoyu çekerken yayın, yayınlamadım. Daha bir buçuğa falan ayarlamıştım. S-, Cuma günündeyiz bugün. Ee, bir buçuğa falan ayarladım. Henüz yayınlan-, yayınlanmadı o video. Ee, muhtemelen bir saat sonra falan yayınlanmış olacak bu videoyu çekerken diye düşünüyorum. E, bakalım yayınlanınca zaten, e, oraya gelecek yorumlara göre göreceğiz neler olabilir, neler yapabiliriz diye. E, veya yorum gelmez. Hiçbir fikrim yok yani gerçekten şu anda. E, duruma göre bakacağız işte. E, ne kadar izlenecek, e, nasıl yorumlar gelecek veya gelecek mi, ne, izlenecek mi veya hiçbir fikrim yok yani şu anda. Bakalım hepsini göreceğiz tek tek. E, evet, şöyle bir bakalım. Tahtalarımız sekiz tane şu anda. Birazcık daha tahta ihtiyacımız var araştırma masası için.
Evet, e, aslında e, nasıl başlanamaz bir videosu olması lazım yani bir, birinci bölümün. E, çünkü normalde yapmanız gereken çapa vesaire o tarz şeyler değil. E, hızlı bir şekilde hemen e, küçük bir şekilde platformu büyütüp ondan sonra hemen araştırma masası ve devamında küçük sandık olayına gitmeniz lazım. Ben bahsetmiştim yanlış hatırlamıyorsam yani sandığa ihtiyacı olduğunu, e, sandığa ihtiyacımız olduğunu e, kısaca bahsettim diye hatırlıyorum birinci bölümde. E, bayağı bir ihtiyacımız var yani sandığa. Özellikle ölme olaylarında az önceki gibi sürekli malzemelerimizi yere atmak zorunda kalmamamız lazım bizim. Şunu da alırsak eğer güzel olacak ama yok, alamadık. Bir tane daha deneyelim önüne doğru. Evet, bu sefer çektik. Güzel, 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 güzel. Gayet güzel. Şu şeyleri de toplayalım hemen. Evet, güzel. üç yaprak, iki tane de plastik almış olduk. Ee, hemen şeyi yapacağım şimdi artık ufaktan. Ee, çalışma araştırma masasını. Şöyle birer tane büyütsek mi acaba öncelikle? Şöyle bir büyütelim. İki tane daha mı tahta lazım bize? Aynen, iki tane daha tahta lazım. Hemen toplayalım o iki tahtayı da. Ondan sonra başlayalım artık olaylara. Şöyle bu tahtayı da alıyorum. Hemen araştırma masasını üretiyorum. Araştırma masasını da şu şekilde ya da şöyle tek blok, yani tek platforma kaplayacak şekilde koyalım hemen şu şekilde. Evet, tamamen düzgün gibi. Evet, buraya koyduk. Ee, küçük depo için malzememiz var. Küçük depomuzu da yapabiliyoruz artık. Tabii ki platformumuzu büyütmeye bakacağız artık. Ve e, ekim yerleri yapmamız lazım. Bize iki üç tane ekim yeri lazım şimdi başlangıç olarak. E, şöyle küçük depomuzu bırakalım. Tahtamız yok. Tahta toplayalım hızlı bir şekilde. Plastik toplayalım. Her şeye ihtiyacımız var gerçekten. E, şu büyük sandıklara özellikle üç tanesini kaçırdık mesela şu anda. Birazcık sıkıntılı bir durum üç tane kaçırmak. Ama e, illaki telafi ederiz o işi. Sıkıntılı değil o kadar da. Gel bakalım. Ee, daha sonra şu plastiği alalım. Şu plastiği de alalım hemen. Şu tahtayı da elimizde aldık. Şu plastiği alalım bir de. Yok, biraz uzağa attık. Yakına attık daha doğrusu. Bunları elimize alalım ya. Her şeyi de atmaya gerek yok. Şöyle tekrar çekelim bunu. Evet. Yani bir türlü çekemedik seni. Var ya plastik sen de. Evet. Yok. O plastik ben gelmeyeceğim diyor. Sürekli yanlış yerine attık plastiğin. Şunu da çektik. Evet, iki tane sandık var orada. E, varil var. O varilleri almamızda fayda var ama bakalım alabilecek miyiz? Ee, üç tane patatesimiz var. Şu an bir tane ekim yeri yap-, yapsak faydalı olacak ama meyve salatası tarifimiz var. Anten tarifimiz vesaire var. E, anten vesaire ne işe yarıyor tam olarak bilmiyorum şu anda gerçekten. Hiç görmedim yani videolarda falan da. E, izlemedim yani o tarz şeyleri. E, bilmiyorum yani tam olarak ne işe yarıyor.
Şöyle attık. Evet, şu an bulduk onu, yakaladık. Şöyle platformumuzu ufaktan bir büyütelim. Şöyle şu plastiği al. Susuzluk başladı gene. Hemen arıtma yapıp su ısıtmamız lazım. Suyu arıtmamız lazım. Ee, basit arıtma, altı tane plastik mi? Tahta ihtiyacımız var altı tane onun için. Hemen bulalım. Şu düşme olayında bir çözsek yani sürekli düşüyoruz. Platformumuz küçük olduğu için. Evet, o tahtayı da aldık. Aman. Gözüne gözüne. Git lan. Git buradan. <laughs> Terbiyesiz köpek balığı. <clears throat> Evet, malzemelerimizi aldık. E, şu taraflarda çok fazla odun var ama şu varili alasım var benim öncelikle. Hangisini alsak, şu tahtaları alalım ya. Evet, altımızdan da bir şeyler geçti ama şu varili de alalım. Tamamdır. Şu altımızdan plastik geçmiş. Tahtamız var galiba şu anda. Güzel. Ee, basit arıtmayı yaptık. Hemen kullanalım bunu. Şu şekilde koyalım. Daha sonra boş bardak yapalım bir tane. Hemen bundan suyu aldık. Yapıştırdık. Tahta yerleştiriyoruz. Ve su pişsin bakalım. Arınsın. Suyu ısıttığınızda mikroplarından arınıyor yani. Öyle bütün survival olaylarda, survival işleyişlerde o şekilde çalışıyor yani. Bu mekaniği koymuşlarsa eğer oyuna. E, illaki görürsünüz zaten. Gerçek e, survival yaşantı videolarında da, belgesellerde vesairede bu şekilde kullanılıyor zaten. E, kaynattığınız bir su mikroplarından arınıyor ve içilebilir hale geliyor. Bir gece bekletirseniz ve saklan, saklayabileceğiniz yer varsa eğer, gece soğuk bir şekilde tutarsanız soğuk su haline de getirmiş olursunuz zaten. Tatlı su ile doldur, iç. Oldukça güzel e, dolduruyor aslında şey su barını. E, su ihtiyacını. Güzel yani aslında bakarsanız. Evet, yani bir yanlış hamle orada bizim gene barımızı düşürdü. Tatlı su yerine tuzlu su içtik aşağıdan. Yani mikroplu su aslında bakarsanız. Tuzlu su dediği şey o aslında. Evet, malzemelerimizi topladık. Bayağı bir şöyle gereksiz şeyleri bir bırakalım buraya. Ne olur ne olmaz diye. Bir tane daha mı küçük sandık yapmamız lazım bizim. Bakalım ne kadar fiyatı, hemen bakalım. Küçük depo. Plastik lazımmış. Plastiğimiz yok o kadar. Ama şunları alırsak. Kancayı da mı bıraktık biz ya?
Aman kaçma. Şunu da alırsak eğer iş çözülür ama aldık. Güzel. Hemen bir tane daha küçük depo yapıyorum. Halat lazım. Halat, halat. Ürettik. Hemen yanına bırakalım bir tanesini daha. Şöyle mi bıraksak? Bu şekilde bıraktık. Malzemeleri bırakıyorum. Ölmek üzereyim çünkü. E, maalesef böyle bir e, önlem almakta fayda oluyor. Tatlı suyla doldur. İçtik. Tekrar bardağa bırak. Kancamız bitmiş mi bizim? Bitmiş. Evet. Bu şekilde devam o zaman. Malzeme topladık. Güzel. Son olarak şu odunu da toplayalım. Açlık e, sıfırlanınca zaten çok hızlı bir şekilde can gidecek tamamen. E, hiçbir şansımız kalmayacak zaten o saatten sonra. Bu şekilde bırakalım. E, hemen öldükten sonra ikinci, üçüncü ölüşümüz olacak galiba bu. Yanlış hatırlamıyorsam. E, bir sonraki doğuşumuzda da zaten hızlı bir şekilde platformu az bir şey daha büyütmemiz lazım. E, o şekilde devam ederiz. Hemen bir ölelim öncelikle. E, videomuz on üç dakika olmuş. Bir iki üç dakika daha devam ettiririz. Sıkıntı değil o konuda. Hani sabitim yok aslında. Hani şöyle illa on beş dakika olsun hadi bitirelim gibi olay yok. Belki ilerleyen zamanlarda o tarz seriler de yaparız. İşte beş dakikalık bir video şeklinde. İşte teknoloji içeriklerini falan yapanlar var, o tarz güzel oluyor bence. Hani beş dakikada ne anlattıysan anlat. beş dakikada ne gösterdiysen göster. Ve kaç git oradan. O şekilde güzel olabiliyor aslında. Deneyebiliriz onu da ilerleyen zamanlarda. Şimdi malzemelerimizi bırakıyoruz. Ölmek üzereyiz zaten. Toplayabildiklerimizi topluyoruz etraftan. Çok sıkıntılı bu açlık olayları ama çözeceğiz tabii ki. Bu bölümde çözemeyiz ama ufaktan temelini oluşturmuş olduk bu bölümde. İşte depolarımız tamam. Araştırma masamız tamam. Ondan sonra arıtma masamız tamam. O şekilde devam ettireceğiz. Evet, şu tahtayı alabiliyor muyuz peki? Alam, aldık hadi. Biraz zorladı ama bizi, olsun. Şöyle plastiği bırakıyoruz. Toplamda üç plastik burada. yirmi yaprak, ondan sonra on altı odun, on yedi odun da var yani, o odunlarımız on yedi tane falan. Evet, öldük ve yeniden doğduk. Hemen malzemelerimizi ayarlayalım tekrardan. Kısaca etrafı hemen dolduralım. Ondan sonra da bu bölümümüzün sonuna gelmiş olacağız zaten. E, odunlarımızı alıyoruz. E, halat alalım birazcık daha yaprakla beraber. Bakalım. E, ne lazım bize? Ha, şey için plastik mi lazım? Plastik ilginçmiş. Yani plastiğin ihtiyaç olması da garip gerçekten. İki plastik. Güzel güzel, yapacak bir şey yok. Evet, burada bölümümüzün sonuna gelebiliriz aslında bakarsanız. Yapacaklarımızı yaptık bu bölüm için. Ee, iki tane depo, bir tane araştırma masası ve bir tane de su arıtma makinesi, su arıtma e, şeyi yaptık işte. Ee, matarası denmez de ona, işte ateşi, ocağı denilebilir. Ee, su arıtma ocağı veya bakalım şuradan neymiş tam olarak ismi. Basit arıtma olarak geçiyor zaten, çok da bir anlamı yokmuş. Evet, burada da bölümümüzün sonuna gelelim. Buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni bölümlerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.